Sayın seyirciler, deprem felaketinde birçok bebek de can verdi. Ama bir yandan hayata merhaba diyenler var. Gaziantep Nurdağı'nda hayata gözlerini açan Kevser Sahra onlardan biri. Adını dünyaya geldiği Sahra Hastanesi'nden aldı.
Depremin birçok aileyi evlatsız bıraktığı, acının kor gibi düştüğü coğrafyaya geldi Sahra bebek. Ok ailesinin çadırı da, dünyası da güzelleşti.
Mutluluk yaptı bizi.
Pembe yanakları, süt kokan ağzıyla ben de varım dedi Kevser Sahra.
Çok mutluyuz yani şu an. Huzurluyuz yani, e, sevinçliyiz de. Yani bunca acının, kederin içinde.
Gaziantep Nurdağı'nda yaşayan Aslı Mehmet Ok çifti dördüncü çocuklarını bekliyordu. Doğuma bir ay kala o depreme yakalandılar.
sekiz aylık hamileydi yani. Yani hiçbir şekilde imkan yok. Her taraf yıkık dökük. Yani hiçbir yerde ulaşım yok.
Canlarını zor kurtardılar, çadıra yerleştiler. Bir ay sonra Sahra Hastanesi'nde dünyaya gözlerini açtı Sahra bebek.
Asrın felaketi bize bir yandan acı ve hüznü, diğer yandan umudu ve mucizeleri gösterdi. Depremin en ağır vurduğu, en çok acıyı yaşattığı noktalardan birindeyiz. Gaziantep Nurdağı'ndayız. Ancak bunca acının ortasında müjdeler de yok değil. Tıpkı dün akşam saatlerinde Nurdağı'ndaki Sahra Hastanesi'nde gözlerini dünyaya açan Kevser Sahra bebek gibi.
Güldürdü, sevindirdi. Mutlu yaptı. Allah razı olsun doktorlarımız.
Adını Sahra Hastanesi'nden aldı Kevser Sahra. İlk yuvası da çadır oldu. O depremden sonra Nurdağı'nda ve Sahra Hastanesi'nde doğan ilk bebek. Kederin ortasında açan bir çiçek.
İlaç gibi geldi bize. Çok sevindik, çok mutlu olduk. Bir yanda ağladım, bir yanda güldüm.
Kurban olduğum Allah'ım bir yanda alırken bir yanda da veriyor.
Kevser Sahra annesine babasına buruk bir mutluluk getirdi. En çok da kardeşleri sevindi gelişine.
Ee, Zara dediler. Çok Evet, evet.
Sahra dediler ismini. Sevdin mi ismini?
Evet, çok güzel isim.
Sevdim, çok gururlu olduk. Dünyaya Kevser Sahra geldi ve çok sevindik.
Kevser Sahra henüz iki günlük bir depremzede. Çadırda doğdu, beşiği çadıra kuruldu. Ailenin yeni yuvası bundan sonra bir konteyner. Sonrası için tek istekleri var. Kevser Sahra'nın ve tüm çocukların sağlıkla yaşaması, böyle felaketlerin bir daha olmaması.
Allah bu acıyı bir daha göstermesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.